Çok iyi olur inşallah.
Yağmur ormanlarından bahsedeceğim inşallah bugün. Yağmur ormanları 250 yıl önce Güney Amerika'ya yağmur ormanlarına ilk ayak basan bilim adamları gerçekten çok büyük bir hayrete düştüler. Çünkü yağmur ormanlarında müthiş bir çeşitlilik var. Hem bitkiler açısından hem hayvanlar açısından çok geniş bir çeşitlilik, çok çeşitli ağaçlar, çok çeşitli bitkiler, hayvanlar toplu olarak burada ortak bir yaşam sürdürüyorlar. Bu zenginliği 250 yıldır devam ediyorlar araştırmaya fakat bu zenginliğin sebebini hala bulabilmiş değiller.
Bayağı bir canlı içinde acayip bir yaşama alanı gerçekten mükemmel yani uçsuz bucaksız istedikleri gibi bütün her şey var bereket yerinde.
Evet, maşallah. Tabii yani her türlü likenden, mantar türünden 50 metrelik ağaçlara kadar, 50 metre bir ağaç için çok büyük.
Maşallah.
Buradaki ağaçların genelde boyu 50 metre.
<laughs> Maşallah.
Maşallah. Her türlü bitkinin yaşadığı bir ortam. Çok güzel resimleri de var. Bir yandan onlara da bakabiliriz. Bu yüksek ağaçların altında palmiye, sedir, maun, incir gibi orta boylu ağaçlar da bulunuyor. Ayrıca bu ağaçların gövdelerinde orkideler, kaktüsler, eğrelti otları ve yosunlarla kaplı. Bakar mısınız? Mükemmel yerler maşallah.
Çok çok güzel maşallah.
Elhamdülillah. Karaların sadece %7'sini yağmur ormanları oluşturmasına rağmen <clears throat> dünyadaki bitki ve hayvan türlerinin %50'sinden fazlası buralarda yaşıyor.
%7'si.
Evet, %7'si ama bitki ve hayvan türü <laughs> çok şey.
Çok sevimliler.
Acaba bakacağım mı?
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Şimdi bu çeşitliliği biraz özetleyecek olursak mesela bir hektar yani 10.000 metrekarelik tropikal bir ormanda çok güzel bu geçen gün ben anlatmıştım tukan kuşu.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Çok güzel.
<laughs>
Süeter giymiş gibi.
Evet, aynen.
Evet.
Evet.
<laughs> Üşümüş herhalde.
Maşallah. Resimler bittiyse teşekkürler. Tabii ki bu gösterdiklerimiz çok çok azı. Çünkü mesela bir hektarlık yani 10.000 metrekarelik bir tropikal ormanda yaklaşık 600'den fazla ağaç türü bulunuyor. Ayrıca Amazon havzasında bir bölgede bir gün içinde 440 kelebek türüyle karşılaşmak mümkün.
O.
440 tane kelebek. <laughs> Evet. Tek bir ağacın üzerinde 43 ayrı karınca türü, ayrıca 650 ayrı böcek türü var. Maşallah.
Onların alışabiliyor olması da çok sevimli.
Tek bir ağacın üzerinde.
Yani aynı ağaçta.
Evet. Ve ağaca hiçbir zarar vermeden orada yaşamlarını sürdürebiliyorlar.
Maşallah.
Yine bu bölgede bir metrekarelik bir ormanda birkaç yüz tür kuşa çok rahat rastlanabiliyor ve bu kuşlar da hep tropik kuşlar, yani mükemmel güzellikte biraz önce o tukanda gördüğümüz gibi rengarenk ve harika güzel kuşlar. Maşallah. Ayrıca böcek sayısı milyonları buluyor. Tam olarak tahmin edilemiyor kaç milyon böcek yaşadığı.
Onu evet tespit edemiyorlar.
<laughs> Maşallah. Burada hepsi çok güzel bir uyum içinde yaşıyorlar. Bu tropikal ormanların, yağmur ormanlarının genelde toprağının çok verimli olduğu zannedilir ve verimli olduğu için böyle bir yaşam alanına sahip olduğu zannedilir. Halbuki öyle değil. Burada yaşayan bakterilerden ve mikroorganizmalardan dolayı ve hayvanların ortak sürdükleri yaşamdan dolayı bu verim aslında oluşuyor. Allah onları vesile kılıyor. Yoksa toprağın öyle ekstra bir özelliği yok. Birazdan onun da nasıl olduğunu anlatırım inşallah.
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 Şimdi ben yağmur ormanlarıyla devam edeyim. Bu yağmur ormanlarının topraklarının Aslında o kadar verimli olmadığından bahsetmiştim. Şimdi burada 50 metrelik ağaçlar var diyoruz ama buradaki ağaçların, bütün bitkilerin, bütün hayvanların yaşamlarının temel noktası aslında o küçücük bakterilere, küçücük karıncalara ve mikroorganizmalara dayanıyor. Allah onları diğerlerinin, o büyük dünyanın nefes almasını sağlayan oksijen kaynağının aslında yaşam temeli onlar oluyorlar. Çünkü neden? Bu dev ağaçlar ve küçük büyüklü hayvanlara kıyaslandıklarında çok küçük olmalarına rağmen buradaki temizlik ve toprağın verimi görevi tamamen onların üzerine düşmüş durumda. Buradaki mesela düşen yapraklar, dallar, ölü olan hayvanları tamamen değerlendirip ekosisteme tekrar kazandıran işte bu küçük karıncalar, küçük bakteriler ve küçük mikroorganizmalar. Mesela yaprak kesen karıncalar ve diğer karınca türleri, bakteriler, mantarlar, likenler, bunlar bu ölü bitkileri ve ölü hayvanları işliyorlar ve besleyici maddeleri bitkilere tekrar geri döndürerek bu tropikal ormanları hayatta tutuyorlar. Ayrıca burada ortak bir yaşam olduğundan bahsetmiştim. Mesela ağaçların %90'ı tohumlarını yaymak için hayvanlara ihtiyaç duyuyorlar. Örneğin bir incir ağacının mutlaka incir sineğine ihtiyacı var. Bir incir sineğinde hayatını sürdürebilmesi için mutlaka incir ağacına ihtiyacı var. Eğer <laughs> evet, incir sineği olmazsa o tohumlarını yayamaz.
Çok sevimli.
İncir ağacı olmazsa da incir sineği yaşayacak alan bulamaz. Fakat şöyle bir şey var. Burada yaşayan tam 900 tane incir ağacı ve 900 tane türde incir sineği var. Yani tek bir tür <laughs> maşallah.
İnanılır gibi değil. <laughs> Sırf incir sineğinin 900 türü olması yani.
Sadece <laughs> 900 türü var. Ağacının da 900 türü var.
<laughs> Maşallah.
Ve o 900 tür sadece birbirlerine ait olan türe muhtaç. Ancak o şekilde o tohumlarını yayabilirken o da ancak orada yaşam alanı bulabiliyor. Maşallah.
Maşallah.
Aynı şekilde Amazon'un su basan ormanları var. Bunlar Amazon nehrinin kıyılarındalar ve yılın yağış alan vakitlerinde bütün ağaç, bütün orman sular altında kalıyor. Fakat burada ne var? İşte bunun oradaki ağaçların tohumlarını yayabilmesi için mutlaka suların altında kalması gerekiyor. Çünkü suya düşen meyveleri gelip hemen balıklar yemeye başlıyor ve balıklar da bu yolda bütün o tohumları yayıyorlar. <laughs>
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah Allah her şeyde müthiş bir sistem, müthiş bir denge ve müthiş bir uyum yaratmış. Ayrıca atmosferdeki karbon ve oksijen dolaşımını, küresel iklim sistemini, yeryüzündeki su dolaşımını yine bu yağmur ormanları karşılıyor. Bütün ekosistemi düzenleyen, dünyanın akciğeri yaptığı buradaki ağaçlar fotosentez yoluyla belki dünyanın yedisini kaplıyorlar ama dünyanın akciğeri konumundalar. Allah ayetinde şu şekilde bildiriyor: Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. O biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin.
İşte gözünü çevirip gezdir, herhangi bir çatlaklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz uyumsuzluk bulmaktan umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir. İşte Darwinistlerin düştüğü durumda bu aslında. Bitkin olarak kendilerine geri dönüyorlar. Çünkü nereye baksalar yeryüzünde, nereye gözlerini çevirseler, aynada da kendilerine de baktıklarında aslında müthiş bir mucizeyle karşı karşıya kalıyorlar. Ve bu mucizeyi görmüyor olmaları mümkün değil. Çünkü onlar da bilim adamı, onlar da inceliyorlar. Hem kendilerini inceliyorlar, hem çevrelerini inceliyorlar. Ellerinde fosiller var. Evrimin delili diye ispatladıkları fosillerin tamamı günümüzde aynılarıyla yaşayan canlılara ait. Hiçbir şekilde onlar evrimin değil, tamamen yaratılışın ve canlılığın ispatı olan fosiller. Ve ele aldıkları her delilde yaratılışı ispatlıyor. Nereye baksalar müthiş bir uyumla karşılaşıyorlar. Allah'ın delilleriyle karşılaşıyorlar. İnşallah evrimin olması gibi bir durum söz konusu değil. Aslında onlar da hepsi çok iyi farkındalar inşallah.
Hocam.